Ifade ettiği egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, ulusundur derken tam bu sözün aksine millet iradesinin nasıl yok edildiğini, halk iradesine yargı darbesinin nasıl yapıldığını hepimiz hayretle yaşadık. En geç 6 ay sonra çocuklarımızın geleceğinin oylanacağı bir seçim yaşanacak. Artık farklılıklarımızı tartışma zamanı değil diyorum. Her zamankinden daha umutluyuz. Asla karamsarlığa kapılmayacağız. Yine geçtiğimiz günlerde partimizin genel başkanı ve çalışma arkadaşlarının sunduğu ikinci yüzyıla çağrı toplantısında çok farklı bir açılım gördünüz, izlediniz. Ben de bulundum. Orada birkaç tane başlığı söyleyeceğim. Bu konulara Sayın Milletvekilimiz, Genel Başkanımızın başdanışmanı özellikle daha tabii ki detaylı bilgi verir diye düşünüyorum. Şöyle deniyordu burada, başlıklar halinde söylüyorum. Çalışmalar bilim odaklı olacak. Kamu yararına odaklanan yeni bir kamu yönetim anlayışıyla geliyoruz. Dünya yeni bir üretim devriminin eşiğinde. Üretimi değiştireceğiz, dönüştüreceğiz. Verimlilik artacak, sosyal adalet ve güvenli istihdam sağlanacak. Temiz üretimden bahsediliyor. Üretimi dijital çağın devrimine uyduracağız. Üretim emek dostuna dönüşecek. Ekonomi yeşil ekonomi olacak. Üretimde yeşil dönüşüm hedefleniyor. Ürünler yeşil ekonomiyle uyumlu olmak zorunda olacak. Ekonomide güçlü, bilimde gelişmiş demokratik Türkiye daha güçlü olacak deniyordu. Ama bir taraftan da hemen geçtiğimiz günlerde bir AKP MYK üyesi de ekonomide devletin geri çağrılması gerektiğini söylüyor. Ama yine bir taraftan Sayın Milletvekilimiz daha belki detaylı bilgi verir. Geçtiğimiz günlerde mecliste yaşandı. Orman vasfını yitirmiş yerler kiraya verilmekte ve imara açılmak suretiyle satılmanın tamamen önü açılmakta ve kolaylaştırılmakta. Her neyse nasıl olduysa bir halkımızın direniş sonucu zeytinlik alanların maden sahalarına açılması için hazırlanan yasa girişimi şimdilik önlenmiş oldu. Bu kısa bilgilerden sonra bu söylediklerime de açıklık getirmek üzere partimizin tarım politikasını her zaman medyada, sahada, arazide çok güzel anlatan, dile getiren meslektaşımız, partimizin genel başkan başdanışmanı Sayın Orhan Sarıbal'a söz veriyorum.